Merhabalar, ben İsmail Aslan, eczacıyım. Bugün sizlere Ramazan ayında gıda takviyeleri kullanımı ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Ramazan ayı süresince sahurdan iftara kadar bazı mikro besinlere ihtiyaç duyabiliriz. Bunlardan bazılarını bahsetmek istiyorum. Birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Örneğin D üç K iki vitamini, D vitamini. D vitamini vücudumuzun güneşten aldığı, güneşten alarak sentezlediği bir vitamin. Tabii ki bunu kış aylarında daha az alabildiğimiz için yapmamız gereken bazı şeyler var. Gıda takviyeleri gibi. D vitamini D üç K iki formunu öneriyorum. Lipozomal D üç K iki kullanabiliriz. Vücudun biyo yararlanımı artırması amacıyla. Bu bir tanesi. Bunun haricinde yine B vitamini gibi, C vitamini gibi vitaminleri özellikle sahurda oruca başlamadan önce kullanabiliriz ve gün boyunca ihtiyacımız olan vitaminleri ve mikrobesin takviyeleri sağlayabiliriz. Ayrıca çinko gibi, biyotin gibi yine eser elementlere ihtiyacımız olduğunda gıda takviyelerini öneriyoruz. Günlük alım dozları burada önemli. Günlük alım dozlarına bakarak ihtiyacımız olan vitaminleri besinlerden sahurda alamadığımızda gıda takviyelerini öneriyoruz. Gıda takviyeleri kullanımında da biyo yararlanımı artırması açısından lipozom teknoloji, lipozomal gıda takviyeleri kullanmanızı öneriyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim.